Evet, biz geziye gidiyoruz.
Senin terliklerin nerede lan?
Aha şu Şeva. Şu nerede lan? Ha, şu Şerife.
Kanka. Bir şey dedi Şerife mi yaptı?
Şerife. Şu neydi lan ismi? Şevval. Şu benim Şevval. O İlim Şevval. Şu İrana. Yok şöyle.
<laughs> Elim var.
Evet şu İrina. Ay İrin. Öyleli bir şey.
Hadi
İrana.
Geziye gidiyoruz.
vlogumuzu şeyde yapalım. Bu vlog mu oğlum?
Evet.
ÇAMLIDERE gezisi.
Evet, ÇAMLIDERE gezisi bakın.
Kanka adam gibi tutsana.
Oğlum YouTube'a mı atacaksınız?
Bir dakika. <laughs> Okulu gösterme.
Ya götünüzü sayayım ya. Oğlum YouTube'a niye atıyorsunuz?
Sana ne?
O zaman beni ifşa yapın o zaman.
Bizim kanalımız var.
Aa. Benim izle emoji koyun o zaman.
<laughs> Tamam.
Ya lan aman. Öpücük emoji.
Ya yani var mısın?
20 kişi anca izler.
Bak bu da bizim sınıfın PT.
Ya beni kim izleyecek?
Kes ya.
R diyemiyor bak.
Tamam Şerife tamam.
Merhaba. Merhaba Şerife.
Parçasını buldum.
Merhaba. Merhaba.
Zorla zorla söylüyorum ben.
Merhaba. Kadro tamam mı?
Hayır.
Hayır.
Yo, mal mısın?
Bak bir de şurada Zeyçi.
Daha Zeynep gelecek.
Şurada Zeynep oluyor. Bu kadar. Yolda bir daha çekerim. Bu kadar.
Oğlum niye?
Para vermeye gidiyoruz.
Ha para.
Aa çok şaşı duruyor.
Geziye bedavaya gittiğimizi düşünüyor galiba.
Aşağıda da elini
Yukarıya kaldır. Şöyle kaldır.
Böyle mi çekeyim bu?
kapat. Geldim serbest.
Hayır ya, para vermeye gidiyoruz.
Çantaları dur bekle ben bekle.
Allah belanızı ya. Şuna bakın. Şu malı bekliyoruz. Şu. Yok lan şu.
Oğlum çantalarınızı niye alıyorsunuz? Ben eşyalar önemli. Ne bileyim Şerife alınca ben de alsam diye düşündüm.
Poz verin arkada. Antilop yazıyor sadece şu an. Bu beni mahrum ediyor. Koalasıyla konuşuyor.
Başlattım mal.
Ya dik çekmeyin ya. Yan çekin.
Şerife Osman Sesli. Bir daha pazara bir daha gelmeyecekmişiz gibi hareketler yapıyor.
Oğlum siz niye ayrı gözüküyorsunuz? Olabilir, gelmeyebiliriz. Of ya yerimiz gitti. Yerimiz gitti ya. Yerimiz gitti.
Göstereceğim el kaybediyor.
Bir şey diyeceğim.
Şarkı işte var. Böyle sen karşı. Şarkı bok gibi. Amına kodum gördüm orada.
Yan tutmamız lazım. Şifreye göre.
Aa çevir.
Kemer yok mu?
Nerede bunun kemeri? Kemerleri yok mu?
Kemer gibi. Allah.
Bakamayan var mı?
Şerife salla.
Oha Şerif'in kimliğinde fotoğrafı var. Evet.
Şevval. Ay çok vardı. Sezar. Sezar.
Sezai.
Kimliğini ver.
Salla.
Şuraya da bak.
Oho, Şevval erkek gibi.
Benimkinde.
Arkadaşlar benim fotoğrafım.
Kolay gelsin, epey alacağım.
Hani yok ki kimse.
İki arabanın içi bu. Ha, bizi kenara çekiyorlar. Daha çevirmedeyiz.
Salla.
Ay şurası çok güzel. Bu açıdan fotoğraf çekeceğim.
القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة، يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل.
Çevirmedeyiz. Drama oynamamız gerekiyordur. Bence en güzel Şerife oynuyor.
Şerife herkesi solladı geçti.
Aa, Şerife kalkıyor.
Oo! Sınıfta bize böyle şeyler yapmayan Şerife.
Bence de aa.
Çok yargılandı şu an Şerife.
Hocam. Kalkalım mı? Hocam ne yapacaklarsa yapsınlar valla.
Ceza yiyor firma.
Neden?
Niye?
Ne olmuş?
Bizim paralar da şeye gidiyor, ceza gidiyor. Hak ettiniz.
Yaşasın, yaşasın ülkülü gençlik, ananı sikim Abdullah Hoca, ananızı sikim PKK'lılar.
Şerif'in de kalkası var, bir kaldırsan. Esra hocam Şerife kalkmak istiyor da utanıyor gibi, onu kaldırsanız.
Hocam Şevval'le Şerife'yi kaldırabilir miyiz?
Şevval çok güzel oynuyor bu arada. Gel gel. Ay Şevval çekmiş. Şerife'yi çeker misin? Sağımıza doğru ya kanka, yan tut, çarpacağım bir tane.
Her yanım hasret, gözlerim sana kara bulutlarla ağlar.
Takip ederseniz ya. Ben bunu çekip kalacağım ama.
Şuraya girmeden önce şurayı çekmek istiyorum onlar. Niye? Çok güzel gözüküyor.
Evet, bakmak için geldim.
Poz verin.
Sen Şerife'yi daha tamam. Al hepimizi kadro.
Rana senin yüzünü şey yapacağız.
Oğlum ya çok
Şuraya gelsene. Şevval'in orada.
Kendimi ifşa edecek ama. Ben şuraya geçeyim. İşte sana bahsettiğim yerler burası Jessica.
Nerede alalım? Doğa yürüyüşü. Şunlar da solumuza döşenirse. Soluma döşenin, soluma.
Sonra da şansın onlar.
Kamerada çıkmak için. Hadi.
Sağ kolu şey var ya.
Sol kolumuz.
Biz gideriz ormana.
Hoca da yok şimdi gidin bakın.
Belli.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde biz gideriz ormana.
Odun.
Evet alın alın alın.
Aa, savaşa gidiyoruz. Dünkü şey tiyatro.
Kız kapat.
Ne öyle?
Kanka kendine çıkıyor.
Biz Allah vergisi gidiyoruz. Bir şey değil mi? Bu okul bizi yürütmek istiyor. İstanbul'da da yürüttülerdi.
Araba geliyor şimdi piyoncu devreye.
Sorun yok, terlik giydim.
Hatta ben çıkmam yalnız. Para vermeden çıkmıyorum abi.
Piyoncu.
Şimdi biz arabanın önünde. Tamam mı?
Gerizekler. <laughs> Kolay gelsin lan derse kafası olmaya mı?
Hı hı.
Kolay gelsin.
<laughs>
Sola çekilir. Sağa çek. Hani sağa çek denir ya, mal gibi hepsi. Ya ben kendi sınıfıma mal diyorum. Almak. Ver ver, ben başkanım.
Ya of!
Sürünün başkanı benim arkadaşlar. Bakın odununu çek beni.
<laughs>
Rana kurbağasın ya, kurbağalar öyle yerlerde yaşar. <laughs> Anladın mı? Anlamadım da bakıyor. Rana kurbağa ya, kurbağalar da şöyle yerlerde yaşar ya, oraya gidiyor.
Rana git yaşa orada lan.
Rana kafan oraya sığmaz.
Rana burada dur, buraya Rana'yı koyarız. Tamam.
Mal gibi mi yürüyoruz? Çoban gibi seçtim gelmiş.
Evet.
Oo.
Gel beni bir.
Oh.
Mal mısın?
Oh.
<laughs>
Üzüldüm.
Evet.
Kızım kafanızdan duman çıkmasın. O benimdi ya. Ben aldım onu.
Ya Rana almış onu.
Evet, ben
Hayır ya, Rana'nın taklidini yapıyorum ben.
Şuna kaybolma işi.
Farkında olmayan bizim masum.
Ay görüyor. Arkadaşlar kafalarından duman çıktı ve hoca bunlara yaptı.
Hiçbir şey farkında olmadan yürüyorduk.
Çekil çekil.
Bana geldi. Şey var, poz ver rastgele.
Gerizekalı.
Sen ver şimdi.
Sen ver, bozkurt yap. <laughs> Bir de ben.
Ha o hocam boyunu tutmuş onun da onun için gelmedi.
O rahatsızlanmış. Beni çekiyor bu. Dila da gelmedi.
Lada istek.
Çok izlenmeyiz. <laughs> Niye? Ben izlemek istemiyorum.
Ben sürekli buraya katıp kendimi
Bu arada YouTube'da mesela TikTok'ta aktif zamanlar varmış.
Belki çok ünlü olacağız.
Daha böyle izlenmesi çok olan zamanlar. Belki YouTube'da da öyle bir şey vardır.
Şuraya iki yana doldursanız acaba.
O yüzden saatlerin dışında atın böyle. Abi YouTube'da herkes abone olur.
Şunlar birden bağırınca insan korkuyor ama.
Ay iyi de benim şeker misin? Benim şey yapmam lazım.
Bağırıyor. Git yanına bağırsın. Evet. Kanka poz ver yanına. Lan çıksana da.
Söyle. Bir şey diyeceğim. Ay şeyde İstanbul'da hiç Tofaş yoktu biliyor musunuz?
Tefaş.
<laughs> Aynen Rana Tefeş. Şimdi yokuş aşağı iniyoruz.
Geliyoruz hocam.
Go Kylie go.
Bakın buraya bakın ya. Bunlar da çok ayrı gayrı ya.
Drill.
Herkes.
Arkadaşlar eşofmanla gelmiş bazı kişiler.
Kanka terlikle geldim. Sus istersen.
Terli. Dayılara verdik.
Gayet normal bir şey arkadaşlar.
Dayılar
Eşofman da normal.
Buradan bir dinlerse burayı sansürle bayağı. <laughs>
Bir şey değil.
Çok iyisin Rana.
Hocalarım.
Rana çok iyi.
Alıcı gözle mi bakıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne lan?
Böyle mi geçsem ya?
Şöyle değil, öyle değil kanka.
Gözyaşını sildin.
Böyle Rana için tekrardan Rana böyle takacak artık.
Mendilin olayım. Of.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Çok bağırdığın gibi. Ben söylerim.
Ne olacak canım?
Bunu da buna atalım, bunu da o et yapsın. Hepsini sen yap. Bu da editörümüz.
Tamam.
Editörümüz.
Editörümüze bakın.
Bunlar da şabaklar şabak.
Bu arada şey vardı ya, Çakal ve şeyin videoları hep artık edit olmuş. İnsanlar artık diyor ki video yok diyorlar, hep edit koyuyorlar diyorlar.
Yani Ben izlemedim.
Ve çok sıkıcı diyorlar.
Boşuna abarttığımız için şu an sıkıcılaştı.
Ben de izlemiyorum artık. Ben de artık izlemiyorum.
Ben son attıklarını izlemedim. Ne zaman gidiyoruz artık biraz?
Tamam.
Ayılarla birlikte fotoğraf çekelim mi?
Evet.
Köprüyü geçene kadar ayıya da gideriz. Yere hayır.
Aldın?
Bunları da alacağım. Geliyorum hemen.
Hayır. Sen git o zaman.
Eniştemi evcilleştiriyorum.
Kaç tane işte var?
Melisa'nınki bu.
Annem geçen gün benim kulağımı çekti ya bakmadım diye. <laughs> Ortalıkta bir parkta millet bahçesindeydik. Kulağımı çekti. Anne ben çocuk muyum dedim. Niye kulağımı çekiyorsun dedim. Ondan sonra küstüm. Bir daha beni götürecek miyim millet bahçesine.
Millete mi? Millet zaten eskort
Ya sevmiyorum, annem beni zorla götürdü ya. Şey. Gitmezsen telefonunu alırım. Ben
Ya otur üstüne. Kafasını o aralar taşıman gereken bir şey mi? Gideceğiz. Ayaklarımızla mı gideceğiz?
Yok, uzak orası. Otobüste gideceğiz.
Niye?
Evet, şimdi gezdik gezdik gezdik. Oğlum ya bir şey diyeceğim. Biz hiçbir yere çekmedik. Bok gibi olacak.
Ya ne yapacağız çekip?
Ama oraları çekmedik. Keşke çekseydik, komiklik olurdu.
Niye çekiyorsun? Komik.
Kanka bence ifşalar daha komik.
Bak babasının oğlu gördün mü? Seni duymamazlıktan geliyor.
Mira elin.
Hiç. <laughs>
Baban bize ne dedi biliyor musun? Sinek vızıldıyor dedi. Bize sinek dedi baban.
Evet, bana dedi. Sinek miyim sence?
Ben duymamazlıktan geliyorum. Bir ses duydun mu şu an?
Hocam oğlunuzun gözünü ve kipriğini alabilir miyim acaba?
Birini al sen.
Kir.
Neden hocam? Aynı şey. <laughs> Aynı şey.
Hocam nasıl aynı şey değil?
Hocam aynı şeye varıyor ya.
Kipriğin doğru kelimesi.
Ya bir iki harften dolayı birbirimizi mi kıralım hocam?
Rana, otlar niye yaşanıyor? Saf mısın nesin? Bak
İnek otlanıyor. Poz elimde. Poz elimde.
Rana çok vurduğumu fark ettim. Ne kadar çok vuruyorum. Paramız yok ki kanka. Lan cüzdanım burada. Telefonum sende. Ne bakıyorsun? Ben teyze büyü yapıyor gibi dedi kendisi. Biz bir kere Ankara Kalesi'nde fotoğraf çekiyorduk. Orada teyze yaşamış Osman'dan karar bırak. Siz nasıl benim evimi çekersiniz?
O ne?
Saptaki sanat taşı olduğu için arkadaşlar böyle bir ilaç kullanıyorum.
Böyle bir ilaç. Tavsiye.
Bunu biplemen lazım o arada.
Bip.
Mal öyle değil.
Tam yüzünü biplerim.
Karalaman lazım.
Niye?
Poz verin, resim çekiyorum.
Hep resim çekiyor yeter artık. Niye çekmiyor?
Az önce çekmiyor diyordun.
<laughs> Ya ama hayır, videoyu almıyoruz.
Az önce çekmiyor demedi mi?
Öyle bir boyu. Ne yapıyorsun oğlum sen bana yanlış?
Şöyle şeyli bir poz verin.
Terörist.
Hadi ya. Çok canım sıkıldı. Ben sıkıldım her yerden böyle.
Ben yemek Evet, bizi ben yemek.
Çok güzel sürekli gezdiriyoruz.
Şimdi bu hafta pazartesi günü okula gittik, tamam mı? Ondan sonra salı günü şu an gezideyiz.
Tarihi de söyleyeyim. Bu arada birkaç yıl atarız biz. Çünkü öbür videoyu çektik.
Tarih ne? Tarih dur. Bak bir hele.
Bakın şöyle bak. Yani bayağı önce yüz boyama 29 Nisan.
29 arkadaşlar.
Daha editlemedi bu.
2025.
Şu plaka çok tanıdık lan.
Daha editlemediği için bekliyoruz.
Bu abla kazandı.
Beni alır mısınız?
Ya çabuk editleyin ne olursun.
Tamam, Ben
ben editleyin. Evet, Şerife güzel editliyor. Hayır bak bugün ya da ya bugün yaparım, yarın tamamlarım, atarım. Atarım yani.
Tamam.
Ama bu benim şanslı şey. Burada ne yazıyor? Reyna.
Reyna yazıyor orada. Şimdi pazartesi günü okula gittik, tamam mı? Zaten yarın yamalak ders işledik. Ondan sonra salı günü geziye geldik. Çarşamba günü çocukları eğlendirmeye gideceğiz. Perşembe günü zaten 1 Mayıs tatil. Cuma günü de biz hafta sonuna bağlayalım dedik. Aklımızda olsaydı pazartesi de bağlayabilirdik.
Hoca soğuk dedi ama yanıyor hava.
Kanka Elif diyor ki merkeze gittiğimiz zaman.
Şu an burası merkez değil mi? Onun adını o yapar.
Şimdi Soba Müzesi'ne geldik.
Hadi.
Evet ya, burada çok kişi var. Siz hepiniz buraya geze kalın.
Aa hocam.
Hocam biz vlog çekiyoruz.
Hocam ne yaptık ya?
Hocam vlogumuzda gözükmek ister misiniz?
Neyinizi?
Vlog.
Evet.
Evet.
Hocam çıkmayacak mısınız? Çıkmayacak mısınız yani?
Şu çok iyi bu.
Çık. Çık. Merhaba. En sevdiğimiz hocamız Slav. Bu ne? Tost makinesine benziyor yalnız. Şu kaldıracak mı? Güzelliğine bakın. Güzel.
Şunu açar mısın?
Yalnız Türklerin sobası yok mu?
Evet. Bütün
Aha Türkiye. Türkiye'me hayran yani. Ne güzel soba yapmış öyle.
Türkiye'nin max yaptı.
Hocam Türkiye yapmış. O basit soba. Hocam bizimki. Ben bir şey yapmadım.
Yok bir şey yok.
Ay bacım ben geçtim. Allah Türkiye'nin koymuşlar kenara bir yere. Yanlara
Kırmızı ışık. Talaş ister misiniz? Çekiyorum Rana.
Ben de bir tane Ben şuraya durayım, tarihi eseri çekmeyin.
Çektim ya. Dur.
Bombastic side eye.
Bakın şimdi.
Rana çık bir.
Şurayı görüyor musunuz? Kahverengi yer şurada.
Evet.
Ora hapishane, eski hapishane.
Oo.
Orayı da götürsün.
Oraya götürmezler.
Şuradaki kanka şu.
Kaçmasın. Evet.
Gelin şuraya çıkan taşlara.
Sezer.
Şevval çekeyim mi?
Sezer.
Seni.
Sezer.
Tamam. Biz amca dedik.
Oyuncak müzesine gidiyoruz şu an. Şevval bir şeyle fotoğraf çekineceğine var. Hiç fotoğraf çekmeyi sevmiyorum.
Evet, fotoğrafta dik durmayı bilmiyorum.
Gel.
Birazcık daha
Arkamda da Rana var. Ay şey var. Şey var. Kesin unuttum. Arkadaşlarım artık hepsi de. Bu arada oyuncak müzesinin önce dışını gezmemiz gerekiyor bence. Dışında da var. Atlayın şuradan. Şuradan atlayın, dışını gezelim. Bunlar kalsın. Şuradan mı gidiyoruz? Git git. Aşağı in kanka. Kapı kilitli kapı zaten.
Millet sollarken ben
Gel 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 kanka. Gel gel şuradaki oyuncaklara bakacağız biz gel. Bunlar mahrum kal. Şey var mı? Kanka ya. Gel
Kanka üstünün haline bir bakar mısın?
Arkadaşlar biraz hızlı yürüyün. Biz buradan dışarıdaki oyuncaklara bakacağız, onlar kalsın. Uyu türlü türlü. Ben Beşiktaşlıyım bu arada. Kuaraya Cuma.
Gözüme girdi.
At arabası.
Çok iyi oğlum, bana buna bak.
Gel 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 gel.
Oğlum şunlardan bende var. Şunlar mesela bunlar var oyuncak müzesinin dışında.
İçinde küçük oyuncaklar var.
Evet, içinde
dışında ne var? Gezmek istemem gezmez.
Ne boş aman işte böyle yapınca ne oldu?
Böyle daha iyi.
O arada bu amcayla fotoğraf çekinelim. Şu kız gitti. Biz de gideriz çık. O zaman bak ne haber kral?
Bayağıdır görüşmüyorsunuz.
Vallahi
Bu dayı ya.
Hayırdır lan beni?
Kovalama. Aç bakayım. Nereden giriyordu oğlum? Yok mu?
Kanka ben açamadım.
Nereden giriyordu?
Zor. Bayağı tatlı.
Oğlum mini adamlar bunlar.
Oh. Aha aç kapıyı bezirgen oynuyorlar. Topaç.
Jessica. Sana bahsettiğim yerler burası işte. Onu alır mısın Trap?
Onlar parayla satılmayan şeyler ama kendin bilirsin. Kanka Eray'ı buraya getirsenize.
Ay hepsini alıp gitmeye çalışıyorum.
Abi şu arabaya bak.
Evet.
Şunlara mesela.
Şu mavi çok iyi.
Oha en sevdiğim oyuncak. Bak itfaiye Muhammed'in çok iyi krem. Krem mi o ne?
Nereden geliyor?
Şuraya bak. Ben kanka bunları seviyorum. Şuraya bak şuraya.
Ben bunları bak yemek seti var.
Ben bunlardan çok istiyordum.
Bence ilk bir böyle gidip sol tarafa bakıp sonra öteki tarafa doğru
Oo bebek evi. Ben de istiyorum.
Her bakış istemem.
Ben çok ağlıyorum ya.
Rana gösterdikçe şaşırdı ama.
Eskiden onlar vardı Rana. Kendini suçlu hisset. Bu arada bu Rana anlamı kurbağa demek.
Güzel. Hadi savaşa.
Nuh'un gemisi. Uydurdum öyle.
Rana altı bunları orada.
Trenler çok güzel abiciğim. Bu trenler çok güzel.
Ben TSK ile ilgileniyorum.
Abi sakin olun bir de hızlı yürüyün şuradan.
Fareye bakın. Firavun faresi.
Eşek var lan.
Firavun faresi.
Biliyor musun faresi?
O motor.
Bazı şeyleri kaçırdığımı düşünüyorum.
İşte bu kadar. Ağacın yanına gitmeyeceğim. Bizim şurada. Dur. Aha. Burada küfür edilmez. Şuraya girmek yasak, biz babamla girmiştik. Ağaçla poz verelim hadi. Gel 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 gel.
Mezarlar da var ama şurada.
Bir şey olmaz. Çekiyorum. Her şey var. Ne yapayım?
<laughs> Benim.
Yemek yemeye gidiyoruz.
Yemek yemek yemeğe.
Şu aç köpek olduğu için acıkmış. Ben şimdi elit elit yemek yiyeceğim. Acıktık, köfte yiyeceğiz. Canınız çekirse gidin yapın. <laughs> Paranız yoksa boş verin. <laughs>
Kanka düz sus.
Hayır. Rana.
Nasıl tuttuğunu göstereyim mi?
Şevval.
Şöyle tutulması gerekiyor, tamam mı?
Evet.
Böyle tutuyorsun.
Ben böyle.
Senin onlar ders işlerken biz geziyoruz.
Evet, onlar ders işliyor arkadaşlar, biz geziyoruz. Şuradan aşağı baktınız mı? Çok güzel oradan bak. Aşağıda teyzeler nerede? Hah.
Buraya nasıl iniliyor?
Ben çıkmıyorum. Şevval biraz öne mi gelsin?
Hadi. Hadi ayran salla.
Ayran salla. Benim elim boş kaldı. Ver şunu.
Zaten önüne koyacağım.
Gel gel. Şşt. Şşt.
Gel.
Oraya koymazsam yemiyor şu köpekleri.
Evet arkadaşlar, hazır alıştığı için böldük hanımefendiye.
Köpek daha tatlı bir şey.
Video içinde video.
Rana koymuyor. Ciao. Gelme peşimizden. Vallahi bizimkiler kızıyor sana.
Dur.
Kanka beni hem kedi hem köpek çeker.
Yok bacım, yemek yok.
Bacım değil, ben kendim.
Yok. Kanka çekmiyor değil misin sen? Kanka çekiyor zaten ben öyle.
Ben çağırayım. Bu arada köpek beni artık çağırmıyor. Bakın kedi peşimden olmadan biz sakın altında. Yapma valla.
Koldan almışlar. Çekilmek ve ben güzel şimdi kanka.
Güzel, bence bize verir.
Ben çaldım. Sen gitme. Abi vermez artık olur.
Şu an kedi
Ya Elif gireyim he. Sanki işe istiyorlar.
Yapma yapma yapma.
Elif camdaki kediyi aldı.
İyi.
Ay dizim acıttı ya.
Acemiyiz ya, dayanaklarımızı göster. Ver.
Dedikodu patlatın hadi.
Kimin dedikodusunu yapardık?
Bana su verir misin?
Benimkini yapardık ya.
Bu dolu Boş boş.
Oradan izlerse şimdi bu mallar diye.
<laughs>
Olmaz yani, ayıp olur.
Kimin kime? Sansürleyelim misin geçtiği yerler?
Arkadaşlar bizi niye çekmiyorsunuz? Biz enayi miyiz?
Evet.
Bizim kanalımız olduğu için bizi çekiyorlar. Kanka şey diyelim. Dıttırdıt olsun bunlar.
<laughs> Dıttırıdıt.
Dıttırdıt. Bu ara harbi bizi çok kıskanıyor.
Gerçekten bu arada. Dıttırıdıt diye bir vatandaş var, tamam mı? Dıttırıdıt.
He.
Anlamadı şunu söyle.
Tamam.
Bu ara gerçekten bak bizim her hareketimizi şey yapıyor.
Gerçekten acayip bir şekilde. Evet.
Bugün de düğüne gibi gelmiş.
Bu arada bu bir şey yaptı, buna güldü. Çok sinir oldum.
Siz onu atsana ben şu an. Anlat.
Bu kadar kanka.
Neyse, çok sinir oluyor ve bizi çok kıskanıyor.
Biraz şey bir kız.
Ben onun yüzünden ortaokulda kim oldu hastanesinde bence. Ana sınıfı, ilkokul ve ortaokul arkadaşımla küsmüştüm bir ara.
Hala arkadaşlar.
Ha, arkadaşlar.
Aa,
Şey, ortaokul arkadaşım ağlamıştı falan.
Ben de arkadaş oldum.
Arkadaşlar isterdim. Ama resmiyette tanışmadım.
Sadece İsa.
Cumartesi ne işiniz var? İşiniz var mı?
Evet. Sen bizim orada ineceksin bir şey.
Aa, onun için okula gitmek zorundayız cuma günü. İşimiz var.
Düşüm yılışına.
Ecrin'e sorar.
Şarkıyı bitti.
Bak
Oha.
Bu arada bakın şeylerimi, tripodlarımı göster. Bu arada bu video var ya bak şimdi yaptık birkaç aya yayınlanır.
Dur baş.
Yemedi öbürleri de zıkkım edecek herhalde. Son demini ben içiyorum. Bırakayım mı?
Bırak bir yudum bırak.
Çeşme yok mu ya? Iy, aynı sudan su mu içiyorsunuz? O sırada biz.
Biliyor musunuz? Bakın.
Şimdi bütün okul olarak yemeğini bitiren herkes dudak çeksin sadece. El kullanmıyor.
Ya biz kutlamıyorum.
Ben kutlamıyorum.
Benim telefonla çekiyormuşuz.
Allah kahretsin.
Oo, şöyle çocuğa sarışın bir şey. Bebek. Niye?
Niye ne yapacağız? Nereye gidiyoruz?
Köpek sevmeye.
Merhaba.
Ha gitti. Orada şeyler arasında gitti. Bir şey oldu.
Bir korkutmayın. Ne bakıyorsunuz? Çekeyim mi onu? Ben de bakarım yani siz bakarsanız. Allah bana da gözlenmiş. Başı bağlı onu vallahi öldürürsün. Bak sorarsan.
Sağ canım.
Hadi gel bir şey.
Ya yapma. Ben tribündeyim böyle.
Oley. Şimdi bakalım durun. Bu kadar. Hoca orada mı sence? Merdivenden yukarı çıkacağız. Ben bilmem onu. Ben bilmem onu. Hocalara ricada bulmaya gidiyoruz. Esprin.
Ya niye bu kadar çok köpek var?
Kanka burada besliyorlar ya onlar da geliyor. Ben olsam ben de gelirim. Poz verin arkadaşlar. Nerede Şerife malı? Şerife. Abartı.
Üstünüze bir salacağım şimdi göreceğiniz.
Çaktırmadan.
Bir şey diyeceğim.
İbrahim sofrası.
İstanbul'a bu kadar hoca gelmemişti biliyor musun?
Halil İbrahim sofrası.
Aa,
Öğrenciler çeksin ya. Ne olacak? Hocam oturun oturun. Hocamın kafası yanmış.
En güzel siz çıkıyorsunuz hocam.